Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ı arkadaşlar. Yeni ay yılında bu, bu iki ödül verildi. Bunları açacağız. sekiz rastgele serisinden gizemli mi? Efsanevi olmadı. Karakter, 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 karakter. Bir şey çıkmaz. Destansı. Ender. Hadi Süper Ender. Gizemli. Hadi gizemli. Hadi karakter çık. Karakter karakter. Oh my god, nani nani nani. Nani çıktı arkadaşlar. Çok şanslıyım şu anda. Çok şanslıyım. Çok kalmadı arkadaşlar. Yakında destansıları da fullleyeceğiz. Daha bir şey vermez bana. Ve hazır mısınız? Ne veriyorsun? Bibi, Bibi mi veriyorsun? Karakter üstüne karakter. Oh my god. Oh my god. Çok hazır. Enderlikten yapalım mı? Arkadaşlar üç tane kaldı. üç tane kaldı. üç tane. üç tane şey kaldı. Destansı. Hop bir bu. Bir buna. Hop bir bir oynayacağım. Neyde oynayayım? Şu gidecek ya, şunu da oynayayım. Arkadaşlar yarın yarın bomba gün şey veriyorlar arkadaşlar. Bu Sir Lightyear kostümünü veriyorlar arkadaşlar. Ben biraz hadi bu oyunun en gıcık şeyi şeyi kovalamak ya. Öf. Baloncuğun gücü. Girer mi gol? Abi topu elime verdiniz ya orada. Hop hadi hadi at at. Ben bit maç niye bitmedi? İki atı Hayır gol al. İşte ben bundan gıcık oluyorum arkadaşlar. Yani adamı öldürüyorsunuz. Öldürüyorsunuz. Hop. Hop şöyle bir gol. Üç gol atınca kazanıyormuşsunuz.
Açıldı mı? Aha. Ender. Destansı. Destansı. iki yüz taş. Elim alsın. Bana bir daha vermez bir şey ya buradan. Bir de bizim kulübümüze gelin. Türkiye görüyorsunuz. Gördün. Başlıyoruz. Arkadaşlarımın adını tabii şu anda görmeyin diye sansürlemişimdir. Eğer izin verirlerse sansürlemeyi keserim. Hop hop. Oğlum bu karakter yakından dehşet vuruyordu ya. En azından sen yakından hop hop ah. Hop. Hop. Öleceğim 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 öleceğim. Gel top. Aa, ben bunun şeyi spreyi de varmış. Abi hop. Şöyle direkt Fang'le oynuyormuş gibi bir gol attım. Fang'le oynuyormuşum. Siz yapmayın bunu <laughs> tek kupada. Sakın yapmayın. Yani ne olursa olsun yapmayın. Hop ben şuradan bir çıkıyorum. Kötü düşman. Düşman düşman. Tam vuruyordum ya. Arkadaşlar o maç çok uzun sürdüğü için kestim. Bak işte bu da benim arkadaşım Alp. Bakalım nasıl maç yapıyormuş. Ona bakalım. Alp buldu. Bunu bir şey bir şey kaç kupa? Şey kaç kupa bunun? Levesi. Aslında iki abi çok da iyi oynaması bekleyin. İki level şey altına yetmemiş. İki level şeyle oynuyor. Ne bekliyorsunuz ki? İki level. Kaç vurduğunu ben de bile bilmiyorum. Çok sinirliyim. Bu da Alp arkadaşlar. Şunu ben bir hemen şundan bir çıkayım. Birkaç saniyelik. Buna boşuna girmeye çalışmayın. Almaz sizi Alp.
Tamam, merhaba de. Tamam, bir karakter seçelim, başlayalım. Tamam. Bunun bu Edgar main. Hadi başlayalım. Merhaba. Hadi. Hadi. Hazır ver. Hop. Bunu aldım. Bununkinden kaç vuruyor şu anda? iki bin. O yine çok vuruyor. Alırım ben bunu. Ben şeyi alırım uzaktan. Alır mıyım? Hop. Alamadım. Şöyle bir canım da olsun. Şunu bir alayım ben. Hop boom. Hayır, Leon. Kaç tane? Hangisi gerçekten? Yani bu sahte Leon. Hop. Biri tutturdum. Hadi. Hadi Colin. Hadi Alp. Hadi. O Leon'u öldürmemiz lazım. Hop. <clears throat> Aa, tam doğduktan kaçman lazım. Kaçman. Çok az canın kaldı. Diyecektim ki öldün. En azından eksi artı dört verdi. Kupa kupadır. Kim bu, eksi yemiş mi? Aa, bu yemiş yemiş ya. Neyse arkadaşlar. Siz görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.